Bu videoda daha önce duymadığınız 5 futbol kuralına bakacağız. 1 numara sizi çok şaşırtacak. 5 numara ilginç ama hakemler de aslında gol atabilir. Top hakemden sekip ağlara girerse, bilerek yapılmadıysa gol geçerli sayılır. Zaten bilerek olursa hakem abi emniyete alırlar direkt. Dördüncü kuralı büyük ihtimal biliyorsunuzdur ama bilmeyenler olabilir. Penaltı atışları sırasında kaleci top vurulana kadar en az bir ayağının ucunu bile olsa kale çizgisinin üzerinde tutmalıdır. Eğer ayağını erken çekip topu kurtarırsa penaltı vuruşu tekrarlanır. Üçüncü kural, futbolcular taç atışı veya en direkt serbest vuruştan doğrudan gol atamazlar. Eğer böyle bir durum olursa gol değil korner veya out olur. İkinci kural, bir maçın başlaması için illa 11 kişiye ihtiyaç yoktur. Takımda sadece 7 oyuncu varken de resmi olarak başlayabilir. Ancak maç sırasında bir takımın oyuncu sayısı kırmızı kartlarla 7 kişinin altına düşerse maç biter ve o takım maçı direkt olarak 3-0 kaybeder. Bir numarada penaltıda top direkten dönerse vuran oyuncu başka biri topa dokunana kadar topa dokunamaz. Top doğrudan ona geri gelse bile vuruşu tamamlayıp golü atamaz.